Kenan'la devam edelim. Kenan, sanırım bu suça karışan çocuklar kavramı var. Burada da bir düzen değişiyor mu? Senin gördüğün de nasıl bir düzen değişikliği geliyor? Kenan orada mı?
Şöyle bir şey var Ahmet Minguzzi.
Evet. Evet, dinliyorum Kenan.
Ya, duyuyor musunuz Cüneyt Bey? Ahmet Minguzzi davası var.
Evet, duyuyorum.
Ç-, e, suça karışan çocuklar meselesiyle ilgili. Onunla alakalı özellikle o davadan sonra kamuoyunda suç işleyen çocuklarla alakalı olarak bir cezasızlık algısı oluştu. Yani bu çocuklara, e, bu suçlar, e, az, az oldu, bunlar normal yetişkin gibi davranmalı diye. T C K otuz birde normal, e, bir grafiğimiz var aslında. Suça karışan çocuklarla alakalı ne olduğuyla alakalı. sıfır on iki yaşın ceza sorumluluğu yok. on iki on beşte adli tıp raporu isteniyor. Yani biz çocuk, e, normalde şey yaptığında, suç işlediğinde belli bunun, e, kıstasları var. Ama burada benim gördüğüm, sabah Adalet Bakanlığı kaynaklarında da konuştum. Bu özellikle az önce Deniz'in, e, dediği Ekim ve Kasım aylarındaki bu af beklentisi ve yeni bu cezanın, e, uygulamalarıyla alakalı olarak şöyle bir şey bekleniyor. Bir, bu çocuğun çevresi, bu çocuğu suça alıştıran, o süreçteki, e, ona destek olan kişileri cezalarının arttırılması ve en önemli şey artık ailede potaya giriyor. Yani örneğin benim çocuğum var, on iki on üç yaşında bir suç işledi. Ben de ondan sorumlu tutuluyorum ve ben de artık mahkemeye çıkacağım süreçle ilgili. Yani burası en önemli noktalardan birisi bu. Bununla ilgili de çalışma devam ediyor. Muhtemelen Ekim aylarında da az önce Deniz'in anlattığı gibi yeni bir, e, tasarı çıkacak ve biz artık çocuklar, çocuk işte adam öldürenler, hırsızlık yapanlar ya da, e, bu on iki on sekiz yaş arasındaki çocuklarla alakalı, e, ciddi oranda bir artış bekleniyor, e, davalarda.
Sen rap dinliyorsun değil mi? Benden daha çok dinlediğin kesin.
Evet.
Bazı şarkıları ben bilmiyorum, biliyorsun. Ben geçen gün oturdum iki üç saat Bağcılar ve Esenler rap'i dinledim. Böyle rapler yapmışlar. Yani on on beş yıldır. Hepsi çok ünlü çocuklar değil. Ama hepsi belli ki Esenler'in, Bağcılar'ın ya da işte o semtlerin çocukları. Şimdi o rap'teki aslında belgesel gibi rap yapmışlar. Bayağı anlatıyorlar ortam nedir, işte neden o uyuşturucu var, işte hani hayallerine, parayı nasıl kazanıyorlar, neye özeniyorlar ve bugün aslında hani farklı isimlerdeki çetelerin ruh halini, D N A'sını o şarkılar içinde çok net görüyorsun yani. Bu hangi ortamdan geliyor, ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi mesela buralar aslında büyük bir suç e, deposu. Yani bitmeyen bir stok var. Zaten kimi yetkililerle konuşuyorsun, sana da söylüyorlar. Yani en büyük tehlike aslında pimi çekilmiş bomba. Hani şu uyuşturucu kaçakçısı, bu uyuşturucu kaçakçısı değil. İşte tam burası. Yani buralardaki bu ortam. Çünkü bu ortam çeteleşmeye çok müsait. Ve de yani özellikle ekonomik krizin bizimki gibi yaşandığı ülkelerde Tek çıkış yolu olarak bu gözüküyor. Özellikle bir kesim için. Doğru demiyorum, yanlış ama böyle bir algı var. Şimdi burada bunu engellemek için mesela bu anne babaların potaya girmesi, işin içine girmesi önemli. Ama daha önemlisi, daha önemli başka bir şey var. Yani bu suça karıştıran abilerin de bu işe bir parçası olması. Yani onların da aynı eşit şey derecede yet, e, ceza alması. Mesela bunu yetmişlerdeki bu Rookie kanunuydu herhalde değil mi? Şeyde Amerika Birleşik Devletleri'nde İtalyan mafyasını böyle çökerttiler. Daha önce tetikçiler birilerini öldürüyordu. Ben öldürdüm diyordu. Silah veriyordu. Adam alıyordu, cezasını alıyordu. Öldürten hiçbir şey olmuyordu. Sonra dediler ki adamlar, hayır biz değiştiriyoruz. Eğer bu adam öldürdüyse bu da aynı eşit derecede müebbet alacak. Hatta büyük babaları böyle topladılar o dönem. İşte Don bilmem ne, Don Corleone, Don, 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 Don <laughs> hepsi bir şekilde cezaevine gitti. Yani diyeceğim o ki, yani burada yapısal olarak e, çok ciddi bir sıkıntı var. Bu Ahmet Minguzzi cinayeti sadece bir çocuğun cezalandırılmasıyla kapanacak bir şey değil. Orası aslında bir buzdağının, klişe söylüyorum ama görünen yüzü. Çünkü bakıyorsun o çocuk da o çetelerden bir tanesinin aslında üyesi. Ve o bu cinayete de biraz bu bakış açısıyla bakmak lazım. Ee, şimdi biraz önce Deniz'in dediği şey de çok önemli. Yani buradan hani hem Fethi Yıldız'a hem de Adalet Bakanı'na çok basit aslında üç şey söyleyebiliriz. Şu anda dört şey söyleyebilirim ben. Bir, şu anda siyasi davalar için tutukluluk bir cezaya dönüşmüş durumda. Ya Fatih Altaylı neden tutuklu? İddianamesi hazır. Herhangi bir şeyi değiştirecek hali yok. Zaten bir cümle söylemiş. Dört dakikalık bir yer alınmış. Bütün her şey bunun üzerine kurulmuş. E o da, o da var. Neden tutuklu? Bunun bir cevabı yok. E zaten adam kaçmıyor. Kaçmak yerine geri gelmiş. Fatih Altaylı gibi pek çok isim şu anda suçlu ya da suçsuz bilmiyoruz ama cezaevinde olmaması halde cezaevinde. Bunun bir ortadan kaldırılması lazım artık. Yani bir adamı aldım, seni hapse attım. Daha yargılama yok, bilmem ne yok. Bekle Allah bekle. Daha iddianame yazılacak, çıkacak, yok gün verilecek, her altı ayda bir duruşma yapılacak. Duruşmalar da çok uzuyor mesela. O da bence çok e, sakıncalı bir şey. İkincisi bunu söyleyelim. Üçüncüsü bu suça karışan çocuklar meselesine dediğim gibi farklı bir açıdan bakmak lazım. Yani senin de dediğin gibi. Yoksa sadece şu anda hani şunu aldık attık, buna bilmem cezayı arttırdık değil. Daha bir farklı perspektif gerekiyor orada. E, kişisel değil bu cezalar, daha çok e, çetesel yani. Oraya öyle bir bakış açısı gerekiyor. Bir dördüncüsü bence e, cezaevleri çok dolu. Evet doğru. Ya yeni cezaevi yapın kardeşim. E, ya da sistemi düzeltin. Yani oranın bir şekilde hafiflemesi lazım. Ama beşincisi belki en önemlisi Türkiye'deki bu suçsuzluk algısı. Suçu olan cezasını çekmiyor algısı. Yani bu algıyı değiştirmek lazım. Bir adam aynı şeyi, aynı haltı iki defa yiyorsa bir şekilde cezası da üç katına, dört katına çıkmalı. Eğer üçüncü kez yapıyorsa bilmeli ki başı çok büyük belada. Şimdi böyle bunları değiştirmeden işte Yani sembolik değişimler. İnfaz, işte biz bunları şey yapacağız. Türkiye'de öyle bir hesap çıkıyor ki Deniz'in anlattığıyla sanki Türkiye'de hani çok fazla yatıyormuş gibi insanlar. Oysa sokağa çıktığın zaman algı böyle mi? Algı tam tersi, işte böyle bir şey gözükmüyor. Bence bu anlamda çok önemli. Peki şimdi siyasette ilginç bir gelişme var. Özlem Çerçioğlu, Aydın Belediye Başkanı, C H P'li Belediye Başkanı istifa edecek diye bir söylenti var. Ee, Kenan, nedir bu söylenti? Çünkü C H P Genel Merkezi'nden de kimi isimler Aydın'a gitmeye başlamışlar. Ne yaşanıyor?
Ee, şöyle aslında olan şu, e, Özlem Çerçioğlu ile ilgili özellikle bu Aziz İhsan Aktaş davasından sonra e, Aydın'da, Aydın çevrelerinde çeşitli yerel gazeteciler ve siyasetçileri biraz hareketlendiğini görüyoruz. Kulağımıza gelen kulisler, bazılarını da okudunuz siz. Ee, Özlem Çerçioğlu ile ilgili Aziz İhsan Aktaş dava süreciyle ilgili biliyorsunuz Bilginay diye bir grup var. Aziz İhsan Aktaş'ın olduğu Türkiye'deki farklı C H P'li, AK Partili ve devlet kurumlarıyla iş yapmış bir kurum. Edindiğimiz bilgiye göre Aziz İhsan Aktaş davasının Aydın'a da sıçrayacağı, Aydın Büyükşehir'de sıçrayacağı konuşuluyor. O sebeple Özlem Çerçioğlu son dönemde C H P'li milletvekilleri Gökhan Günaydın az önce ulaşamadım diye bir şey söyledi kendisine. Yani C H P'nin önemli isimlerinden birisi. E, bu dava sürecinden dolayı, çekindiğinden dolayı e, kendisinin AK Parti'ye geçeceği konuşuluyor. Ben de baktım, Aydın Büyükşehir Belediyesi Aziz İhsan Aktaş'la e, ilgili iş yapmış mı diye. İki tane ihale var. Araç alım süreciyle ilgili temizlik ihalesi var. Bu önemli. İkincisi iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarında Özlem Çerçioğlu ile ilgili açılmış on beş tane ihale fesat karıştırma dosyası var. Onun haricinde en yakınındaki isimlerden birisinin FETÖ'de e, belediyeler imamı olduğu Erkan Karaaslan diye bir ismin öyle bir dava var. Toplamda on beş on altı tane davası olan bir isim Özlem Çerçioğlu. Tüm bunları topladığınızda e, Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye geçecek mi sorusunun nedenini bulabiliyorsunuz aslında. E, soruşturmaların ve e, özellikle dava süreçlerinin Aydın'a da sıçrayacağı konuşuluyor. Kendisiyle beraber üç ilçe belediye başkanının da AK Parti'ye geçmesi bekleniyor.